Evet arkadaşlar merhabalar. Ee, düzgün çembersel hareket videomuzun soru çözümlerine, soru çözüm, çözüm videomuza başlıyoruz hemen. Ee, iki tane cismimiz var arkadaşlar. Bunlar e, M bir ve M iki olsun. Bir ipe bağlanmışlar. Birisi tam ortaya bağlanmış. R, R yarıçaplı olacak şekilde. Diğeri de ipin ucuna bağlanmış. Şekilde görüldüğü gibi bunlar çembersel hareket yaptırılıyor birlikte. Bir ipin ortasında ve ucunda iki tane cisim var. Döndürülüyor bu şekilde. Düzgün çembersel hareket yaptırılıyor. Buna göre e, sürtünmesiz bir yatay zeminde yaptırılıyor ve buna göre arkadaşlar işte V iki büyük V birdir. T omega açısal hız omega iki büyük omega birdir ve T iki büyük T birdir diyor. Bunların hangileri doğrudur diye soruyor bize arkadaşlar. Yorum sorusu. Şimdi hemen e, başlayalım. Arkadaşlar e, bu cisimlerimize şimdi Ö S Y M'de arkadaşlar merkez kaç kuvvetini, yani ben bakıyorum bazı arkadaşlar, öğretmen arkadaşlarımız merkez kaç kuvvetini hiç değinmeden anlatmaya çalışıyorlar. Arkadaşlar çembersel harekette merkez kaç kuvvetine değinmeden bu konuyu tam anlatmak ve öğrencilerin anlayacağı şekilde getirmek gerçekten zor. Ben merkez kaç kuvvetini ara ara de, de, değineceğim, yani ara ara bazı yerlerde bahsedeceğim. Daha iyi anlamanız için. Şimdi arkadaşlar bu cisimlerimizi etkileyen bir merkezcil kuvvet var ve buna tepki olarak da merkez kaç kuvveti var. Yani şöyle düşünün siz. Diyelim ki şöyle bir cismimiz bir ipe bağlanmış döndürülüyorsa arkadaşlar şu şekilde bir omega açısal hızıyla buna bir merkezcil kuvvetimiz T ip gerilmesi olarak etkir. Tamam. Peki bu merkezcil kuvvetimizi oluşturan şey nedir? Aslında bir eylemsizlik kuvvetidir. Yani merkez kaç kuvvetidir arkadaşlar. Yani bu mesela siz bu ipi kesseniz cisim dışarı savrulur gider. Neden gider? Çünkü merkez kaç kuvvetinin etkisinde gider arkadaşlar. Demek ki merkez kaç kuvveti diye bir eylemsizlik kuvveti, aslında bir etki tepki kuvveti var. Ee, bunu yok, yok sayamayız. Ama Ö S Y M'nin sorularında bize sorarlarsa cisim üzerindeki e, kuvvetler nedir diye. Arkadaşlar çembersel harekette şöyle bir çembersel hareket yapan cismimizi tekrar çiziyorum. Merkezcil kuvvet şu şekildedir. İvme bu şekildedir arkadaşlar. Merkezcil ivme. Yarıçap vektörü tam bunlara zıttır arkadaşlar. Şu şekildedir. Çizgisel hızım şöyledir. Bunlar arkadaşlar sorarlarsa Ö S Y M böyle sorularda yönlerini sorarsa eğer bize, bizim söyleyeceğimiz şeyler bunlar. Bu şekilde gösteriliyor. Fakat sorularda merkez kaç kuvvetini kullanacağız biz. Daha iyi anlamanız için.
Şimdi gelelim hemen bu soruya. Şimdi arkadaşlar bunlar birlikte döndüğüne göre, bunlar aynı açıyı tarayacağına göre aynı zamanda, yani mesela bu cisim buraya geldiğinde bu cisim de buraya gelecek. Yani tam doksan derece, ikisi de aynı zamanda aynı açıyı tarayacak. Dolayısıyla demek ki bunların açısal hızları nedir? Eşittir arkadaşlar. Bu bir. Şu gitti. Yanlışmış. Hemen çizgisel hıza bakalım. Çizgisel hızla açısal hız arasında şöyle bir ilişki yok muydu? Evet. O zaman V biri yazıyorum bakın. Ee, açısal hızlar eşit ikisinin de. Şöyle yazayım. Omega çarpı R. V iki yazıyorum. Omega çarpı iki R değil mi arkadaşlar? O zaman V iki, V iki V birden büyüktür. Şu doğru yani. Gelelim T iki T bir meselesine. Arkadaşlar şimdi bu cisimleri etkileyen bir ne var? Merkez kaç kuvvetim var şu tarafa doğru. Bakın T bir ip gerilmesine ne etkiyor arkadaşlar? Bakın şuraya yazalım. T biri bulalım arkadaşlar. T bir nedir? T bir şu cismi etkileyen merkez kaç kuvveti ve bu cismi etkileyen merkez kaç kuvvetinden dolayı oluşur. Yani M bir omega kare R artı M iki omega kare iki R. Bunun yarıçapı iki R değil mi arkadaşlar? T iki nedir peki? T iki de arkadaşlar sadece şunu etkileyen merkez kaç kuvvetidir. Yani M iki omega kare iki R. Yani şu T iki aslında. O zaman T bir neymiş arkadaşlar? T iki artı buymuş değil mi? O zaman T bir T ikiden her zaman büyük olmak zorunda. Yani şu da nedir? Yanlıştır arkadaşlar. Hemen başka bir soruya geçiyoruz. Evet, hemen başka bir soruya geldik arkadaşlar. Bir bu eksen etrafında, şu eksen etrafında dönebilen omega beş radyan bölü saniyelik e, e, açısal hızla dönebilen bir cismimiz var arkadaşlar. Tabloda sürtünme katsayısı K. Sürtünme katsayımız K. E, buradan sürtünme katsayımızı soruyor bize. Cisim ne, neymiş arkadaşlar? Bu dengede duruyormuş. Şimdi bakın burada merkez kaç kuvvetinden bahsetmeden bu soruyu anlatabilmek, çözebilmek ve anlayabilmek zordur arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? E, bu cismi buraya bağlayan bir ip var mı? Yok. E peki merkezcil kuvveti nasıl e, göstereceğiz? Yani bu cisim, bu sistem dönmeye başladığında arkadaşlar bu cismi etkileyen bir merkez kaç kuvveti olacak mı? Olacak. Merkez kaç? Yani şu merkezden, şu dönme merkezinden kaçma yönünde anlamında merkez kaç kuvvetimiz olacak. Peki bunu e, dengelemeye çalışan ne olması lazım? Sürtünme kuvveti olması lazım. Yani şöyle anlatılıyor bu sorular. Ben görüyorum bu tip sorular. İşte cismi etkileyen bir sürtünme kuvveti var. Evet, sürtünme kuvveti merkezcil kuvvettir. Doğru, merkeze doğru bir kuvvettir. Ve bu merkezcil kuvvet sürtünme kuvvetine eşittir. Merkezcil kuvvet eşittir sürtünme kuvveti deyip soruyu çözüyorlar arkadaşlar. Tamam, problem yok. Ama biraz daha iyi anlamanız için ben e, olayı daha iyi anlayabilmeniz için biraz daha aç, açıyorum arkadaşlar. Şimdi bakın bu sistem, bu cisim duruyorken, bu sistem dönmüyorken Bu cisim herhangi bir şey etkiyor mu? Hayır. Zeminde bir sürtünme kuvveti var ama sürtünme kuvveti şu an herhangi bir etki olmadığı için etkin halde değil. Dolayısıyla arkadaşlar sistem dönmeye başlayınca o zaman bu cismi ne yapacak? O çembersel hareketin e, hareketten dolayı bir merkez kaç kuvveti oluşmaya başlayacak. Ve bu merkez kaç kuvvetini arkadaşlar dengeleyen merkeze doğru bir sürtünme kuvveti var. Başka hiçbir şey yok çünkü. İşte bu sürtünme kuvveti merkezcil kuvvet oluyor aslında. Ve bu merkez kaç kuvveti bunlar birbirini dengelemiş oluyor. Yani merkez kaç kuvveti arkadaşlar böyle elle tutulur gözle görülür bir ip gerilmesi falan gibi değil. Fakat yani hayali bir kuvvet. E, fakat e, etki tepkiye göre oluşmuş. Yani eylemsizlik kuvveti gibi bir kuvvet. Dolayısıyla yok sayamayız. Konuyu anlatırken de anlat, bunu anlatırsak daha da güzel anlayacağınızı düşünüyorum ben. Oluşan merkez kaç kuvvetine karşı bu dengeleyecek ev sürtünme kuvveti var arkadaşlar. E, dediğim gibi bu soruyu sürtünme kuvveti merkezcil kuvvettir deyip eşitleyip çözülebilir de. E, bu şekilde de çözülebilir. Ne yaptık biz arkadaşlar? Merkez kaç kuvveti merkezcil kuvvete eşittir. Ve bu merkezcil kuvvetimiz de sürtünme kuvveti olduğu için bunlar birbirine eşit olduğu için bu şekilde yazabilirim. F merkez kaç eşittir F S şeklinde yazabilirim. İkisi de doğrudur yani. O zaman yazıyorum. E, merkezci, merkez kaç kuvvetim ya da merkezcil kuvvetim neydi arkadaşlar formülüm benim? M omega kare çarpı R idi. Bu neye eşit olacak? Sürtünme kuvvetine. O zaman M e, sürtünme kuvveti nedir arkadaşlar? Onu da yazalım. M omega kare. Yerine yazalım daha doğrusu direkt. M omega'nın karesi yirmi beş değil mi? beşin karesi yirmi beş çarpı R yirmi santim sıfır virgül iki metre demektir. Eşittir sürtünme kuvveti K M G değil mi arkadaşlar? M'ler götürdü bakın. G on olarak vermiş bize. Burası ne yapar? beş yapar. on G, on K, K ne çıktı arkadaşlar buradan? sıfır virgül beş çıktı. Hemen başka bir soruya geçiyoruz. Evet, güzel bir soru arkadaşlar. Bakın. Bu sefer bir yaya bağlanmış bir kütlemiz var. Yay sabitimiz yüz Newton bölü metre. Ee, sistemimiz, bu sistemimiz beş radyan bölü saniyelik açısal hızla döndürülüyor. Ee, döndürüldüğünde arkadaşlar tabii yayımız ne yapıyor? Bu işte merkez kaç kuvvetinden dolayı oluşan o merkez kaç kuvvet eylemsizlik kuvvetine benzer bir kuvvetten dolayı arkadaşlar yayımız o serbest halden uzamaya başlıyor ve şu uzunluğa gelince de sistem dengede kalıyor. Buna göre yayın uzamadan önceki o ilk L sıfır boyu kaç e, santimetre onu soruyoruz arkadaşlar. Güzel bir soru. Şimdi biz diyelim ki mesela arkadaşlar yayımız uzamadan önce kendi halindeyken şu L sıfır boyu bu olsun. X kadar da uzamış olsun. Dönmeye başlayınca değil mi? Toplam sıfır virgül beş metre olmuş olacak. Yani çembersel hareketimizin yarıçapı ne olmuş olacak arkadaşlar? sıfır virgül beş. İşte bir merkez kaç kuvvetimiz var mı? Var.
Buna karşılık arkadaşlar merkezcil kuvvetimiz yayda, yayda şöyle bir merkezcil kuvvetimiz oluşuyor mu? Evet. Zaten merkezcil kuvvetle merkez kaç kuvveti birbirini dengeleyen ve birbirini oluşturan, yani birbirlerinin oluşma sebebi olan iki kuvvet. Sürtünme yok arkadaşlar. Sistemde sürtünme olsaydı yönünü ne tarafa doğru alırdık? Arkadaşlar yayı kestiğimizde cisim nereye gider? Bu tarafa doğru mu gider? O zaman sürtünmeyi bu tarafa doğru alırdık. Ters yönde. E, o yüzden e, ya da daha ayrıntılı sorularda sürtünmenin maksimum ve minimum değerleri olur. Daha zor, daha ayrıntılı sorular var. Oraya girmeyelim şimdi. Sorumuzu çözelim. Ee, burada arkadaşlar o zaman ne oldu? Merkez kaç kuvvetimi ben merkezcil kuvvetimi eşitleyeceğim. Sistem dengede olduğuna göre. Merkeze doğru olan kuvvet yayın içinde biriken kuvvet. Yay ne kadar uzadı? X kadar. O zaman yayın içindeki kuvvet arkadaşlar, yayın içindeki kuvvet merkezcil kuvvetim olmuş oluyor benim. O da nedir? K çarpı X. Bu neye eşittir? Merkez kaç kuvvetine. Şimdi peki merkezcil kuvvetimin formülü neydi arkadaşlar? Merkezcil kuvvetim ve merkez kaç kuvvetimin formülü aynıdır. Neydi? O da merkez merkez kaç kuvvetim ve merkezcil kuvvetin formülü M omega kare çarpı R. O zaman bunlar birbirine eşit olacak arkadaşlar. Eşitliyorum. Yani K, K çarpı X. Şöyle yazalım önce olmazsa. K çarpı X eşittir M omega kare R arkadaşlar. K yüz. X uzama miktarını bilmiyorum. Ne kadar uzadığını bilmiyorum arkadaşlar. Ama yarıçapı toplam şu yarıçap olmuş. Onu biliyorum. M kaç? iki. Omega'nın karesi yirmi beş. Yarıçap ne arkadaşlar bakın? sıfır virgül beş. Değil mi? bir bölü iki yani. Şu ikiler gitti. X ne çıktı arkadaşlar buradan? bir bölü dört mü çıktı? Yani X neymiş? sıfır virgül yirmi beşmiş metre. O zaman şu sıfır virgül yirmi beş ise arkadaşlar tamamı şurası sıfır virgül beş ise demek ki yayımın ilk boyu neymiş? sıfır virgül yirmi beş metreymiş arkadaşlar. Geçiyoruz başka bir soruya hemen. Evet, başka güzel bir soruya geldik arkadaşlar. X ve Y cisimleri bir ipe bağlanmış ve tam şu e, eksen etrafında dönüyor arkadaşlar. Omega açısal hızıyla dönüyor. E, ve sistem dengede kalmış. Buna göre diyor bunların hangileri doğrudur? Hemen bakalım arkadaşlar. Şimdi bakın. Bu sistem döndüğü zaman arkadaşlar şu kütleyi etkiyen merkez kaç kuvvetiyle, değil mi? Şu kütle, kütleyi etkiyen merkez kaç kuvveti, bunlar birbirine eşit olmalı ki arkadaşlar şu iplerde ne yapsın?
Eşit gerilmeler oluştursun ki, doğru mu? Dolayısıyla sistem dengede kalsın. Yani şunu çeken merkez kaç kuvvetiyle bu merkezcil kuvvet birbirine eşit olmalı. Bu T iki merkezcil kuvvetiyle bu şunu çeken, savurmaya çalışan merkez kaç kuvveti eşit olmalı ki, değil mi arkadaşlar? Dengede kalsın sistem. Dolayısıyla aynı ipte olacağı için, aynı ipte aynı gerilim olacağı için T bir T iki eşit olduğu için bunlar etkileyen merkez kaç kuvvetleri nedir arkadaşlar? Eşittir. Yani şu merkez kaç Y diyelim, şu merkez kaç X diyelim. Bunlar birbirine eşittir arkadaşlar. O zaman yazalım hemen. Yazıyorum bakın. M X açısal hızlar zaten X için de eşit. R X eşit olacak M Y, değil mi? Omega kare R Y. Şimdi bakın omega kareleri götürdü arkadaşlar gördüğünüz gibi. M X R X eşittir M Y R Y. Şimdi şuna bakarak şu yorumları yapabilir yaparız. Bakıyorum şimdi hemen. M X M Y'den büyükse, yani bu daha büyükse bundan arkadaşlar, o zaman R X'in daha küçük olması lazım. R Y'nin daha büyük olması lazım. Doğru mu? Doğru. Eşit olması için. Değil mi? Geldik M X M Y'den büyük ise dönme kinetik enerjileri. X'in dönme kinetik enerjisi Y'ninkinden büyüktür diyor. Arkadaşlar dönme kinetik enerjisi ben biliyorum neydi formülü? bir bölü iki I omega kare. Omega kare tamam eşit, doğru. bir bölü iki de zaten bir sayı. I'ya bakacağım. Peki I hakkında kesin I'nın formülü neydi? Eylemsizlik momentinin M R kareydi noktasal cisimler için. Değil mi? E şimdi e sadece kütleyi bilmem benim arkadaşlar. E, R'yi bilmiyorum. Değil mi? Sadece kütleyi bilmem. I'ların eşit olması için sadece kütleyi biliyorum. Diyelim ki kütle X Y'den büyük. Tamam. Ama ya yarıçaplar farklıysa? Yani I'lar eşit olabilir mi? Ya da tersi büyük olabilir mi? Yani bunun kütlesi büyük. E, Y'nin de I'sı büyük. Yarıçapı büyüktür. Değil mi? E, I'lar eşit olabilir ya da büyük, diğeri büyük olabilir. Biri küçük olabilir. Yani şu her şey olabilir. Dolayısıyla bu dönme kinetik enerji eşit olabilir. Y'ninki büyük olabilir. X'inki büyük olabilir. Her şey olabilir. Bu kesin değil yani. Cisimlerin kütle merkezi düşey eksen üzerindedir. Bu kesinlikle böyle olmak zorunda. Niye arkadaşlar? Şimdi şöyle düşünün. Bu cisimlerin kütle merkezi şu eksen üzerinde değil de bu tarafta ya da bu tarafta olsaydı. O zaman kütle merkezine etkiyen e, merkez kaç kuvvetini, o savrulma kuvvetini kim dengeleyecek? Dengeleyecek bir şey yok. Dolayısıyla bu iki cismin arkadaşlar kütle merkezinin tam bu eksen üzerinde olması gerekiyor ki buradan da şunu anlıyoruz. Cisimler düzgün ve homojense yani şurada tam şurada olması, şu eksen üzerinde olması gerekiyor arkadaşlar. Hemen başka bir soruya geçiyoruz. Yani bu da doğru bir ve üç diyoruz. Güzel bir soru.
Evet, güzel bir soru yine arkadaşlar. Bir masamız var. Ortasından bir delik açılmış. Oradan bir ip geçirilmiş. İki tane cismimiz var. iki kilogram ve on kilogram kütleli. Bu cismimiz bir V hızıyla düzgün çembersel hareket yaptırılıyor. Ve bu cismimizin de ağırlığı var tabii ki aşağı doğru. Bununla alakalı sorular, öncüllerimiz var arkadaşlar. Ee, bir ve iki yönlerini vermiş. Diyor ki bir, eğer bu çembersel, düzgün çembersel hızımızın, cismimizin hızı ve ondan büyük ise sürtünme kuvveti iki yönünde olur. iki, ona eşit ise sürtünme kuvveti yoktur. Üçüncüsü de arkadaşlar, eğer bu hızımız ondan küçük ise sürtünme kuvveti bir yönünde olur diyor. Hangileri doğrudur diye soruyor bize. Şimdi güzel bir soru arkadaşlar. Sürtünme kuvveti hocam, yani yönü yok mu sürtünme kuvveti? Sürtünme kuvvetinin arkadaşlar cisme etkiyen e, toplam kuvvetin yönüne göre sürtünme kuvvetinin yönü de ne yapar? Değişebilir. Şimdi mesela diyelim ki bu masada sürtünme olmasaydı bu hız, hızımızın tam sürtünmesiz ortamda kritik değeri nedir? Onu bulalım önce. Şimdi arkadaşlar bu ip, bu cisim ne yapacak? Düzgün çembersel hareket yaptığı için bir merkez kaç kuvveti olacak mı? M V kare bölü R şeklinde. Doğru mu? R'mizi de arkadaşlar iki olarak vermiş. iki metre, onu yazmayı unutmuşum ben. iki metre değil mi? Evet, iki metre. Hemen e, iki metre arkadaşlar. Hemen oradan arkadaşlar bakıyorum şimdi. Bakın M V kare bölü R. Bu ne yapıyor? Şu ipte bir gerilme oluşturuyor. Doğru mu? İpteki ip gerilmesi her zaman çift yönlüdür arkadaşlar. Bu cismi böyle çekerken şu, şu, şu ipi böyle çeker. Aynı ipte aynı gerilme olacağı için bu T ip gerilmesi burada da oluyor. Burada ne var? Cismin ağırlığı değil mi? on çarpı ondan yani yüz cismin ağırlığı arkadaşlar. O zaman T yüz ise, T yüz ise değil mi? T eşittir arkadaşlar yüz ise bu yüz neye eşit olacak? Merkez kaç kuvvete? Yani M V kare bölü R'ye. Yerine yazalım. Değil mi? E, R yüz eşittir. M kaç? iki. V'nin karesi V'yi bilmiyorum. Yarıçap da iki arkadaşlar. İkiler götürdü. Buradan V ne çıktı? Bakın on metre bölü saniye çıktı. Şimdi bu arkadaşlar nedir? Benim bu sistemimde sürtünme yoksa. Peki benim bu hızım ondan büyük olursa ne olur? Şu kuvvet büyür değil mi? Dolayısıyla bu, bu cisim ne yapacak? Dışarı savrulmak isteyecek. İşte hemen sürtünme devreye girecek arkadaşlar. Burada sürtünme iki yönde olacak. Doğru mu? Doğru. Eğer on ise sistemde sürtünme yoktur. Evet, zaten sistemde sürtünme yokmuş gibi işlem yaptım. Hızım on çıktı. Bu da doğru. Eğer hızım ondan küçük olursa arkadaşlar şu merkez kaç kuvvetim küçüleceği için şu yüz Newton'luk ağırlık ne yapacak? Cisim içeri doğru çekmeye çalışacak. O zaman sürtünme hemen devreye girecek ve cismi içeri doğru götürüp göndermeyecek ve bu tarafa doğru uygulanmış olacak. Bir yönde olacak. Doğru mu? Doğru. Yani üç e, öncülümde doğru. Güzel bir soru arkadaşlar. E, bir başka soruya geçelim hemen.